Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir büyük kurumda daha ek protokolle işçilere ek zam yapıldı. Bakın arkadaşlar, enflasyon farkı değil, yanlış anlaşılmasın, ek zam. Keşke hükümet de kamu çalışanlarına böyle enflasyon farkı değil de ek zam yapsaydı. Vallahi şahsen kendi fikrimdir, katılırsınız katılmazsınız ama belediyeler AK Parti'ye göre, yani hükümete göre bence on numara beş yıldız zamlar yapıyorlar. Hatırlarsınız son iki aydır yüzde seksenler, yüzde doksanlar, özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir'in alt belediyeleri ve Türkiye genelindeki birçok belediye yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde seksen, bazılarında yüzde yüz maaş zam yapıldı. İşte bir belediye daha ek protokolle, bakın altını çiziyorum, ek protokolle ek zam yapıldı. Hükümet gibi enflasyon farkı vermedi arkadaşlar. Direkt ek zam yaptı. Keşke AK Parti'de böyle bir şey yapsa. Enflasyon farkı yetmez. Tekrar söyleyelim. İşçiye, memura, emekliye ek zam yapılmalıdır. Enflasyon farkı aslında sıfır zam demektir arkadaşlar. Hükümet maalesef sadece enflasyon farkı verdi. Farkındaysanız kamu çalışanlarına bu Temmuz ayında ve Eylül ayında da yine aynı şekilde kamu çalışanlarına sanırım yüzde yirmi sekiz civarı son altı aylık enflasyon çıkacak. Direkt onu verecekler arkadaşlar. Hani eks-, ekstra bir zam olmadı şu ana kadar maalesef. Umarız Ocak ayında seçim öncesi hükümet kesenin ağzını açar. İşçiye, memur, emekliye enflasyon farkının üstüne de ek bir zam verir diye umuyoruz arkadaşlar. Evet, Bozüyük Belediyesi'nde toplu sözleşme ve ek protokol yayınlandı ve ek zam verildi. Bozüyük Belediyesi Belediye Sendikası arasında bir buçuk, bir buçuk yıl süreli toplu iş sözleşmesi imzalandı. Belediye İtfaiye Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen imza töreninde Belediye Başkanı Mehmet Talat, Bakkalcıoğlu'nun yanı sıra başkan yardımcıları, Belediye İş Eskişehir Şube Başkanı Kemal Azak, Belediye İş Eskişehir Şube Başkanı Cengiz Akkaya, Mali Sekreter, Personel A Ş İşyeri Baş Temsilcisi Ali Sofular, Daimi Baş Temsilcisi Sabahattin Meydan ve sendikalara katıldı. bir yedi iki bin yirmi iki ile otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihlerinin arasını kapsayan toplu iş sözleşmesinde ücretlerde ve sosyal haklarda önemli artışların yanında iş güvencesini de barındırıyor arkadaşlar. Sözleşme kapsamında en düşük ücret alacak personel yıllık verilen bayram, öğrenim, yakacak giyim yardımları hariç yedi bin beş yüz dört lira otuz iki kuruş maaş alacak. Bakın, bayram yardımı, öğrenim yardımı, yakacak yardım, giyim yardımları hariç arkadaşlar. Altını çizelim. Maaşlar ortalama yüzde kırk bir virgül dokuz oranında artırılırken ek kazançlardan yakacak yardımı ortalama yüzde üç yüz otuz üç arttırıldı. Neredeyse üç katından fazla arkadaşlar. Ramazan ve Kurban Bayramı yardımları yüzde kırk beş virgül bir, Mayıs İşçi Bayramı yardımı yüzde kırk, öğrenim yardımları yüzde yetmiş ve diğer sosyal yardımlar ortalama yüzde kırk bir virgül dokuz oranında arttırıldı. Aynı zamanda daimi işçilerde de iki bin yirmi iki Şubat ayında imzalanan toplu iş sözleşmesinde bulunan yüzde on ikilik artış ek protokol yapılarak yüzde kırk bir virgül dokuza yükseltildi.
İmza töreninde konuşan Belediye Başkanı Mehmet Talat Bakkalcıoğlu, emekçi kardeşlerimize enflasyonu ezdirmedik diyerek yılbaşında personel şirketimizin maaşlarına ek protokollü asgari ücreti getirmemiz gerekiyordu. Yani dört bin iki yüz elli üç T L. Bu paranın günlük karşılığı yüz altmış altı lira. Biz bunu yapabilirdik ama biz dedik ki işçimi, işçimizi ezdirmeyiz. Bu parayı kabul etmiyoruz. Biz dört bin beş yüz lira verdik, en düşük yüz seksen beş T L yaptık. Yani fazla verdik. Benim işçimden sakındığım yok. İmkan olsa yüzde yüz vereceğiz ama bir de yüzde otuz, yüzde kırk hesaplar var kesin hesaba göre. Daim işçi yemek parası otuz beş T L. Personeli de şimdi otuz beş T L getiriyoruz. Personel şirketinde yakıt aylık yüz elli T L, daim işçiler yılda altı bin T L alıyormuş. Personel şirketi çalışanlarımıza da artık altı bin T L alacak. Ama bu parayı Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında beş kez bin iki yüz T L olarak ödeyeceğiz. Yani arkadaşlar direkt doğalgaz parasını belediye işçilere direkt fatura haline veriyor. Bakın Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında beş kez bin iki yüz T L ödeyecek. Yani direkt Bozüyük Belediyesi'nde çalışan işçiler doğalgaz parası belediyeden geliyor arkadaşlar. Yani yakacağın en lazım olduğu gaz elektrik faturasının kapıya dayandığı kış aylarında. Bazı olmayanları da ekledik. Biz yıl başında vermemize rağmen şu an aldığınız yemeği devlet memurlarına devletin verdiği yüzde kırk biri veriyorum. iki yüz altmış iki T L yemeğe. Şu anda çevrede hiçbir yerde yok. yüzde kırk bir zammı çocuk giyim, kıdem, vasıflı kıdemde de aynı şekilde uygulayacağız. yüzde kırk bir oranında. Bunu verirken yüz seksen beş T L olan dört bin beş yüz T L'nin üstüne veriyoruz. Yani Bozüyük Belediyesi'nde çalışan arkadaşlar iki yüz altmış iki T L günlük yemeği alacaklar. Ayrıca daimi çalışanlarımız var. Daimi işçilerimiz var. Onların Temmuz'da da aldıkları yüzde on ikiyi yüzde kırk beş, yüzde kırk bire tamamladık. Yani bütün işçilerimize enflasyon farkını devlet memuruna veren merkez hükümetimizin verdiği oranı tüm işçilerimize uyguladık. Arkadaşlar bu hesabı yaparken kılı kırk yarmamız gerekiyordu. Sınırı aşmamak için ama bunu yapabildik. Benim istediğim şu arkadaşlar. Ben belediye başkanı olarak işçime vereceğim her şeyi vermeye çalışıyorum. Ayrıca asgari ücrete gelen zam oranını yılbaşına sözleşmelerde dikkate alacağız. Devlet ne kadar zam yaparsa yılbaşına bunun yüzde beş fazlasını uygulayacağız dedi. Bakın burada bile başkan devlet ne verirse ben yüzde beş fazlasını vereceğim diyor. Yani AK Parti'ye seslenelim tekrardan, lütfen işçilere, memura, emekliye enflasyon farkı ne çıkarsa artık Ocak ayında ki yüzde on beş yüzde yirmi arası görünüyor. Ufukta öyle görünüyor arkadaşlar. Ekstrem bir olay olmazsa. Ocak ayında yüzde on beş maaş, yüzde yirmi maaş zammı yetmez. Enflasyon farkı üstüne AK Parti'de bir yüzde yirmi, yüzde otuz koymalıdır. Maaşlara biraz can suyu vermelidir. Seçim öncesi. Başkan Bakkalcıoğlu'nun ardından konuşan Belediye Eskişehir Şube Başkanı Kemal Azak, toplu iş sözleşmesinin hayırlı olmasının temennisinde bulunarak toplu iş sözleşmesi sürecinde temsilci arkadaşlar ve başkanımızla birlikte çalışmalarımızı hakikaten kılı kırk yararak bir süreç yaşadık. Buradaki yılbaşındaki ücretlerin asgari ücrete denkleşmesi gerekirken onun üzerinde bir zam vermesi zaten belediye başkanımızın işçiye ve emeğe bakış açısını bu noktada göstermiş oldu.
Bunun devamında da bu zaten bugünkü toplu iş sözleşmesinde de yüzde kırkı dayanacak şekilde en son noktasına kadar iyi niyet göstergesini fazlasıyla gö- göstermiş bulundu. Ben bundan dolayı başkanımıza sendikam adına, şahsım adına ve bütün emekçi arkadaşlarım adına teş- çok teşekkür ediyorum. Belediyemizde çalışan arkadaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Burada bir noktaya daha değmek istiyorum. Şimdi güzel bir sözleşme yapıyoruz. Herkes işçi istedi, işveren daha gereğinin fazlasını verdi ama iki ay sonra her şey dört katına çıkıyor. Şimdi burada bu rakamı isteyen işçi mi suçlu? Çalışan arkadaşların bir tık daha beklentisinden yukarısını veren belediye başkanımız mı suçlu? Bu noktada aslında bu ülkeyi yönetenlerin sorgulanması gereken yerler de var. O yüzden her konuda geniş çaplı düşünerek bu sıkıntının da nereden geldiğini görebilmek gerekiyor. Yukarıdan su bulanık aktığı sürece biz alttan ne kadar temizlersek temizleyelim o yukarıdaki bulanıklık hep akıyor. O yüzden tepeden bulanık akan pınarın başını temizlemek gerekiyor ki biz yaptığımız sözleşmelerde yarın ne olacak, asgari ücrette mi kalacağız noktasına gelmememiz lazım diye hükümete taş atmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yapılan sözleşme ve ek protokol nedeniyle memnuniyetlerini dile getiren işçiler de Başkan Bakkalcıoğlu'na tekrardan teşekkür etmişler. Bakın burada arkadaşlar tören yapılıyor. Masanın üzerinde imzalar atılıyor. İşçiler alkış tutuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz tepeden, binanın tepesinden, belediye başkanlığı binasından fotoğraflar çekilmiş ve masanın üzerinde imzalar atılıyor. Bozüyük Belediyesi'ne hayırlı uğurlu olsun. Darısı bütün kamu çalışanlarına böyle şöyle yüksek zamlara hasret kaldık. Enflasyon farkı harici işçisi, emeklisi, memuru da enflasyon farkı harici ek zam bekliyor. AK Parti'ye tekrar tekrar duyurulur seçim öncesi. İşçi, işçinin yüzünü güldürün, memurun yüzünü güldürün, öğretmenin yüzünü güldürün ki seçimde size bunlar yansısın deyip videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.